Bu evde, bak bu evde mi cinayet işleniyor? Senin duyduğun itirafa göre Süleyman. Ha?
Aynen dedim. Aynen.
Bu evde cinayet işleniyor.
Aynen.
Çocuğu burada öldürüyorlar. Bir anlık öfkeyle öldürdülerse zaten gündüz eşyaları yüklemişler, Isparta'ya gidecekler ertesi gün. Az önce Türkan Hanım da söyledi. Eşya yüklerken Fatma'ya kötü davrandığını da görüyor.
Şükürün değil mi? Aynen.
Pardon, Fatma'ya Şükür'e kötü davrandığını görüyor Fatma'nın. Burada öldürdükten sonra o zaman cinayet iki odası mı var bu evin?
İki odası var dedim hanım.
Acaba bu evin içerisinde lüminör inceleme yapıldı mı? Tam onu bilmiyorum.
Önemli.
Çünkü bu evin içerisinde duvarlarda ya da başka bir yerde kan varsa yıllarca durur. 20-30 yılda durur yani. Tabii sayın savcımızın takdiri. Senin aldığın yani duyduğuna göre çocuğu bu evde öldürüyorlar.
Aynen.
Sonra da motora yüklüyor. Şu anda bu evde kimse yaşamıyor mu?
Yasin'e Tahsin var.
Bildiğim kadarıyla ya şu anda evde hiç kimse, ne Yasin var ne Tahsin var. Çocuklar da evde yoklar.
İşte.
Fatma hepimizi kandırdı mı? Bak bana çok kızıyordun yani.
Kandırdı dedim.
Bana bir özür borcum var.
Valla vicdana gelirse ilk önce itiraf etsin, sonra size özür diler. Tahminim ben.
Yo yo, senin özür borcun var bana kızdığın için. Çünkü Fatma'nın bir şey sakladığını başından bu yana hepimiz düşünüyorduk.
Biliyorum. Aynen.
Fatma bir şey saklıyordu. Acaba Fatma bu itirafı cezaevindeki sevgilisine daha önce yaptıysa, çünkü cezaevindeki sevgilisini Ocak ayında yapıyor.
Aynen.
Tahsin Bey, beni duyuyor musunuz?
Duyuyorsun abla, duyuyorsun.
Tahsin Bey, eve doğru yaklaşalım çünkü Süleyman çok önemli bir itiraf duyuyor ve o itirafa göre cinayet maalesef ama maalesef sizin torununuz. Eve doğru yürüyebilir misiniz Tahsin dedeciğim? Cinayet maalesef ve maalesef yürüyelim.
Evet, yürüyelim abla, yürüyelim.
Cinayet maalesef ama maalesef Süleyman'ın duyduğuna göre, onun iddiasına göre bu evde işleniyor.
Evet abla, yalnız abla gözümle görmeyince ben bir karar veremem ki. Ben nasıl ikisi öldürdüler diyebilirim ya.
Süleyman.
Gözümle görmeyince böyle bir şey olabilir mi?
Bak kapıya kadar gidelim. O zaman o merdivenler var mıydı orada? Eskiden beri mi var, yeni mi yapıldı o merdivenler?
Var var. Eskiden vardı dedim.
Eskiden beri var mıydı?
Vardı.
Merdivenler
Heh, Tahsin Beyciğim.
vardı. Merdiven vardı abla burada. Merdiven vardı.
Vardı dedim.
Şimdi bayağı senin boyun kadar.
Merdiven vardı abla.
Evet. Şimdi evin içinde yaşıyor mu çocuklar şu anda evde? Hatta konumuz şu anda Tahsin'le Yasin değil ama evde yoklar onlar galiba.
Vallahi onlar işe gidiyor abla, yine kapıya bakar mı?
Çalışıyorlar tahminim dedim ama.
Evet, bir bakar mısın?
Kitli abi, kitli abla, kitli.
İki oda var. Şimdi o gün
Eski ayakkabılar var burada da kitli abla.
evet şimdi o gün o zaman iki odası mı var bu evin?
İki odası var dedim hanım.
Tahsin Bey de söylesin. İki odası mı var?
Abla iki odası var, iki odası var.
Şimdi bir tarafta odada işte çocuklar beraber, erkek çocukları birlikte yatıyorlar. Diğer odada kimse yatmıyor demişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Tahsin Bey, ben şunu merak ediyorum. Bir şey bildiğiniz için yani ben sizin fikrinizi merak ediyorum. Fikir. Yani bir şey biliyorsunuz diye bu soruyu sormuyorum.
Abla.
Cinayeti bu evin içinde mi işlediler?
Abla ben şimdi...
Çocuğu ahıra falan bir yere mi götürüp orada mı öldürdüler?
Abla bilemem ki ben o zamanlar o anda Isparta'ya falan gitmeden Isparta'dan gelesiye kadar falan ben bunlarla konuşmuyordum.
Çünkü bak
Ben bunlara küsüyordum ya, küsüydüm yani.
Süleyman 1,5 ay önce...
Yani bilmiyorum yani burada mı öldürdüler?
Dur Tahsin Beyciğim, Süleyman bak ben seni suçlamıyorum.
Buyur.
Bir şey biliyor musun bilmiyor musun diye seni sıkıştırmıyorum. Dolayısıyla ben sana soru soruyorum.
Ha.
Bak Süleyman ablasını 1,5 ay önce biriyle konuşurken yakalıyor. Ve orada Fatma diyor ki... Şimdi bak gündüz eşyaları yüklemişler ya Isparta'ya taşınmak için gündüz.
Tamam abla.
Ertesi gün Isparta'ya gidecekler. Bu köy evinde eşyaları yükledikten sonra Mustafa arabasıyla motoruyla Hızır'ı evine bırakıyor, geliyor.
Evet, evet.
O sırada Fatma ile aralarında bir telefon görüşmeleri var HTS kayıtlarına göre. Hızır'ı evine bıraktıktan sonra eve geliyor. Cinayet akşam saatlerinde işleniyor. Bu evde işlenmiş olma ihtimali güçlü.
Abla bilmiyorum ki ya orası abla ben burada öldürdüler veya bir şey diyemem ki. O zaman ben küsüdüm yani şimdi o kara o Allah var yukarımızda ben öyle şey, iftira yapamam yani onlara.
Bak Süleyman'ın duyduğu ihbar, daha doğrusu itiraf çok önemli bir itiraf. Bir daha söyler misin Süleyman, ne duydun?
Tamam abla şimdi Süleyman'ın ablasının dediği doğrudur.
Heh.
Doğrudur ama şimdi oraya gelip Süleyman'la yüzleşmesi lazım. Ben dedim mi demedim mi veya dedim mi diyecek demedim mi diyecek.
Haklısın.
Onun Süleyman'la ablası yüzleşmesi lazım.
Haklısın.
Ne dediyse ne konuşsa orada anlatması lazım.
Tamam. Tunca Hanım bir şey hatırlamış. Onu söylesin lütfen. Sonra Süleyman'da bir soru var. Buyurun Tunca Hanım. Evi gösterelim. Çünkü bu cinayet, özür dilerim Tunca Hanımcığım. Çünkü yani Süleyman'ın duyduğuna göre yani Fatma birine itirafta bulunuyor o sırada ve diyor ki bir anlık öfkeyle çocuğu öldürdük. Çünkü Fatma önüne gelenle konuşuyor herkese. Kadın erkek fark etmiyor. Ve kimsenin de ispatlayamayacağını, ceset ortada olmadığı için aynı şeyle aynı ağzı taşıyorlar. Aynı ağızla konuşuyorlar. Ama Süleyman'ın duyduğu itirafa göre çocuk gündüz eşyalar taşındıktan sonra, az önce eşin de söyledi, gündüz yaşıyor Türkan. Gündüz Şükür Türkan yaşıyor.
Evet abla yüklediler. Bir gün öncesi yüklediler. Ondan sonra Ondan sonra ertesi gün sabahleyin işte 8-10'da kaçtaysa Isparta'ya gittiler bunlar.
Ha. Evet, dolayısıyla cinayet bu evde işlendi.
Isparta'da 2 sene biraz durduktan sonra geri geldiler.
Tamam, cinayet bu evde, bu evin içinde ya da ahırların olduğu bir yerde işlenmiş olma ihtimali güçlü. Senin oğlun da o sırada HTS kayıtlarına göre köyde, zaten Hızır'ı da motoruyla evine bırakıyor. Buyurun Tunca Hanım, siz ne hatırladınız?
Oda detayı çok önemli. Çünkü Mustafa o akşam eve geldiğinde kızı niye görmedin dediğimizde öbür odada yatıyordu dedi. Fatma ve büyük oğlan Tahsin ise sadece tek odada soba yattığını, aynı odada olduğunu ve Şükür'ü Mustafa'nın o odadan alıp götürdüğünü söylediler.
Oo. O zaman çocuğu öldürdüler. Bunların hepsi varsayım ve bir iddia tabii ki. Çocuğu öldürdüler. Sonra herkesin, diğer çocukların uyumasını bekledikten sonra cesedi alıp Mustafa götürdü mü? Süleyman, ne düşünüyorsun? Şükür'ü.
Çocuklar gördü mü görmedi mi?
Yok, çocuklar görmedi de sence Şükür'ü annesi mi öldürdü, babası mı öldürdü?
Gördü. İkisi de öldürmüş Didem Hanım.
Hayır, cinayeti kim işledi? Cesedi götüren yardım ediyor ama cinayeti kim işledi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. İkisi de bir öfkeyle öldürdü dedi ama hangisi işlediğini tahmin ettim.
Çocuğu kim öldürdü ve hangi yöntemle öldürdü acaba?
Bilmiyorum.
Yazık ya. Garibim yani.
Vallahi bilmiyorum Didem Hanım.
Ve sonra da biz bu soruları sorunca da sen o zaman oradaydın Mustafa, ETS kayıtlarına göre oradaydın dediğimizde de bana soru soramazsınız diyor.
Yavuz'um. Yavuz'um diyor.
Atar gider yapıyor.
Aynen.
Nasıl rahat uyudular bunlar 10 yıl boyunca? Acaba çocuğu götürdüler mi o akşam? Yoksa çocuğu buraya gömdüler, cesedi alıp Fazıl mı götürdü sonra? Eve mi bıraktılar? Ertesi gün Fazıl geliyor çünkü. Cesedi Fazıl mı ortadan kaldırdı?
Onu bilemiyorum Didem Hanım.
Ha?
Olabilir. Bilmiyorum.
Ama sen 1,5 ay önce duyduğun itirafa göre
Ama Mustafa ile motora yükledik, götürdü Mustafa dedi.
Mustafa'nın götürdüğünü söyledi.
Götürdüğünü söyledi.
Bir anlık öfkeyle öldürdük. O zaman cinayet bu evde işleniyor.
Aynen.
Vay.
Kesin %100 Didem Hanım. %100. Tabii birbirlerinden haber olmasalar zaten ya birbirlerini öldürürlerdi bunlar ya da giderlerdi polise Didem Hanım. Saklıyorlar.
Ve yıllarca çocuklarıyla beraber kızlarını öldürdükleri senin iddiana göre bu evde yaşamaya devam ettiler. Korku evi gibi.
Vallahi 10 sene.
10 sene bu evde yaşamaya devam ettiler. Ta ki Fatma Mustafa'yı TikTok'ta orada burada erkeklerle aldatıp müstehcen görüntülerini TikTok'ta erkeklere gönderince.
Yakalanıyorlar evet.
Fatma uygunsuz görüntülerini, müstehcen görüntülerini TikTok'ta erkeklere mi attı?
Hayır hayır. Mustafa attı yani.
Hayır.
Fatma'nın uygunsuz görüntülerini Fatma TikTok'ta erkeklere atmıyor mu?
Hayır hayır. Öyle bir şey yok değil mi? Hayır. Hayır hayır.
Ben o görüntüleri başka erkeklere attığını biliyorum Süleyman.
Onu siz şeyden görebilmişsinizdir ama ben attığını da bilmiyorum, görmüyordum da.
Yani kendi uygunsuz görüntülerini bu evin içinde çekip, çok özür dilerim, Fatma bu evin içinde kızının öldürüldüğü evde uygunsuz görüntülerini çekip TikTok'ta, sosyal medyada erkeklere atıyor.
İşte onu da Mustafa biliyorsa, işte onu da Mustafa biliyorsa dedim, onu niye mahkemeye vermemiş, namus davası açmamış diye. O zaman onu sordum Didem Hanım.
O başka. Ama insan kızının öldürüldüğü evde durmaya devam edip arkasından uygunsuz görüntülerini çekip başkalarını atıyorsa kızının cinayetini bal gibi biliyor.
Aynen. Biliyor Didem Hanım, biliyor.
Kızının cesedinin nerede olduğunu da bal gibi biliyor.
Orasını bilemem. Daha kapıyı açmış Yasin.
Ha, dedesi Yasin mi açtı? Tahsin mi? Bir görelim.
Bir saniye.
Tahsin, bak görelim ne diyor. Tahsin yine öfkeli mi? Savcımız arayacakmış. Bu şu an bir arkadaşlar, Tahsin Bey beni duyuyor musunuz? Tamam.
Duyuyorsun abla, duyuyorsun.
Tamam. Tahsin mi o kapıdaki?
Yasin herhalde.
Yasin mi Tahsin mi?
Hatta Tahsin.
Tahsin, Tahsin, Tahsin abla.
Tamam.
Tahsin.
Tahsin'e söyler misin? Annesi itiraf etmiş. Dayısı da duymuş.
Tahsin bir sus orada ya. Sus ya.
Bitti lan, bitti zaten, bitti bitti. Bitti lan, bitti bitti.
Bana nereye giriyorsunuz buraya?
Ulan işte oradan yönlendiriyorlar işte oradan.
Yasin'e benim bak.
Ha.
Arkadaşlar bir Tahsin'le konuşur musunuz? Bir Zeynep söylesin. Bir sesleri bir kapatalım. Zeynep annesinin bir itirafta bulunduğunu Tahsin'e söylesin. Ne düşünüyor acaba Tahsin? Çünkü dayısı şu anda bu itirafı duyuyor. Dayıya bir itirafta bulunuyor ya. Bu itirafla ilgili Zeynep ne düşünüyor? Bir Zeynep bir sorsun Tahsin'e.
Soruyor da dinlemiyor ki.
Biz sadece o itirafı soracağız biz. Sadece o itirafı soracağız. Tahsin'e söyler misiniz? Dayısının duyduğuyla ilgili
Dinlemiyor.
annesiyle görüşüyor muymuş mesela Tahsin acaba? Yani dayısının iddiasına göre ablasını annesiyle babası birlikte öldürüyorlar. Bunu acaba Tahsin biliyor mu? Şu anda ekip arkadaşlarımız oradan uzaklaştırıyor.
Sen konuştun mu hiç Tahsin'le, Yasin'le?
Konuşmadım diyor. Konuşmadım.
Tahsin Bey, duyuyor musunuz beni?
Duyuyorsun abla, duyuyorsun ya. Gidelim burayı terk edelim abla ya.
Peki.
Abla rica ediyorum terk edelim burayı ya.
Tamam. Oradan uzaklaşalım. Uzaklaşalım. Uzaklaşalım.
Uzaklaşalım abla ya.
Peki gidelim.
Kapa diyorum şeyi ben.
Yok kapatma, yürüyelim.
Rica ediyorum kapı buraya terk edelim abla ya.
Tamam, sen yürüyerek devam et. Peki Tahsin'e söylemediniz mi? Oğlum bak senin annen böyle böyle söylemiş. Senin dayın da duymuş. Yürü yürü, bir yandan yürü oradan. Uzaklaş.
Abla zaten laf anlamıyor ki istediğin kadar de. Laf anlamıyor, laf anlamıyor.
Peki annesiyle hala irtibatta mı? Biliyor musunuz?
İrtibatta abla. Çocukların üçüyle de konuşuyor abla annesi.
Bu arada bir tanesi de...
Mustafa ile konuşmuyorlar, babalarıyla anneleriyle konuşuyorlar.
Ha, Mustafa ile konuşmuyorlar.
Evet. Anneleriyle net konuşuyorlar. Yani şahidim ben yani.
Ne Mustafa ile konuşmuyorlar?
Benim dediğim oraya yaz yani.
Nereden biliyorsun?
Kesinlikle konuşuyorlar.
Ne Mustafa ile konuşmuyorlar? Yönlendiriyor Mustafa onları.
Fatma ile konuştuklarını nereden biliyorsun?
Sallıyor. Nereden bilecek?
Ya telefon çektiklerini biliyorsun abla ya.
Ha, biliyorum.
Soruyorum ben de konuşuyoruz dediler ya.
Ha, yanında.
Ne oldu Süleyman?
Mustafa ile konuşmuyor diyor da annesiyle konuşuyor da ikisiyle de konuşuyorlar. Annesiyle de babasıyla da. Mustafa ikisini de yönetiyor. Oğuzhan'ı da yönetiyor, üçünü de yönetiyor.
Yani Mustafa hem çocukları yönetiyor hem de bence Fatma'yı yönetiyor. Öyle mi diyorsun?
Tahsin küs ya babasıyla, Tahsin konuşmuyor ya.
Niye küs babasıyla?
Tahsin konuşmuyor babasıyla.
Niye küs, niye küs?
Ya konuşmuyor Tahsin ama ya Oğuzhan konuşuyor babasıyla. Ondan sonra Yasin de ara sıra konuşuyor. Fazla da